Kardeşlerim, hızlı bir şekilde Fatiha suresi okuyunca bakınız neler düşünmemiz gerekiyor. Bir, Allah adı anıyoruz. Allah'ın adını anıyoruz. İsmi azamını anıyoruz. Allah ne demekse bizim için her Fatiha suresi bunu bize hatırlatıyor. Rahman ismini hatırlatıyor. Rahim ismini hatırlatıyor. Allah'a hamd etmemiz gerektiğini hatırlatıyor. Allah bizim Rabbimizdir. Onu hatırlatıyor. Ortada bizden başka alemler var. El alemin. Bir sürü dünyalar var. Allah onların da Rabbidir ha. Alemlerde bizim görmediğimiz evrenin ötelerindeki mahlukatını da boş bırakmadığı gibi bizi de bırakmıyor Allah diye iman ediyoruz. Allah maliktir. Yani sahiptir diyoruz. Ve kıyamet günü yevmuddin diye bir gün hatırlıyoruz. İbadet diye bir kavramımız var. İbadet ne demek? Biz yaratıldık o demek. Yardım istemek kimden olur, kimden olmaz? Bunu hatırlıyoruz. 11. Hidayet diye bir olay var. Hidayet olmak, mümin olmak, Allah'ın yolunda olmak. Bunu ilk başlarken önemli, sürdürmek bakımından önemli diye ele alıyoruz. 12. Sırat-ı müstakim gerçeğini Allah bize hatırlatıyor. <coughs> Sırat-ı müstakim diye bir kavram var. 13. Allah'ın nimet verdiği kulları var. İman nimeti, sağlık nimeti, dünya nimeti, din nimeti, her neyse. 14. Allah'ın gazap ettiği nankör kulları var. Bile bile dinden çıktılar. 15. Allahu Teala'nın dinini, gönderdiği kitabı öğrenmekte hantal kaldığı için cahil kalan, bu yüzden cehennemlik olan kulları var Allah'ın. Her biri bir ansiklopedi kadar. 15 konuyu namazın her rekatında bize Allah hatırlatıyor. Onun için namazdan çıkan mümin yalan söyleyemez kolay kolay. Faize gidemez. Haram ticarete gidemez. Neden? Namaz kıldın sen şimdi. Bu itiraflar nereye gidecek? Kardeşlerim, biz Fatiha suresini Allah'a karşı edebimiz ve saygımızın sembolü olarak görüyoruz.
Besmelesiyle ve muhtevasıyla peygamberler silsilesinde yer etmiş bir iş olarak lisanımıza geliyor. Nuh aleyhisselam <clears throat> gemisine binenlere قَالَ ارْكَبُوا ف۪يهَا Bismillahi mecreha ve mursâhâ İnne Rabbi legafurur rahim dedi. Bizim her namazda dediğimiz Bismillahirrahmanirrahim Nuh'un gemisine binmenin de sembolüdür aynı zamanda. Süleyman aleyhisselam mucizelerin mucizesini gösterirken Bismillahirrahmanirrahim ile meydan okudu. Allah'ın adıyla anıldığında mucize gösterilir. Gemilere ancak Allah'ın adıyla binildiğinde, Bismillahirrahmanirrahim dendiğinde yol alınabilir diye iman ediyoruz. Şeytandan, cinden, cin gibi, şeytan gibi varlıklardan ancak Allah'a sığınmak Fatiha suresiyle, onun içindeki besmele ile olur. Hayatımızın bereketi bu Fatiha suresinin içeriğinde kardeşlerim. Fatiha suresini çocuğumuz ezberlediğinde, güzel bir okuduğunda biz bunu, çocuk hafız oldu elhamdülillah, çocuk alim oldu diye görmüyoruz herhalde. Göremeyiz de. Ama çocuğumuzu doktora götürüp ona çiçek aşısı mesela yaptığında, filan aşıyı yaptığında, tamam bu çocuk sporcu oldu artık diyor muyuz? Hayır. Fakat elhamdülillah öldüren bir hastalığa karşı aşıladık çocuğu diyoruz. Bağışıklık sistemini güçlendirdik diyoruz. Fatiha suresi böyle bir aşıdır. Onu ölüye bile aşıladığın zaman rahmete daha yakın oluyor ölü. Bunun için Fatiha suresinin mırıldanarak değil, duvarların da duyacağı şekilde, pervazın duyacağı şekilde, buzdolabının duyacağı şekilde okuduğumuz ev, Rahman ve Rahim olan Allah'ın koruması altında bir evdir. Ben geçen okudum, bizim çocuk gene hasta oldu. Hani o adam akrep sokağına okumuştu ya Fatiha'yı, sen onu bir daha oku. Allah'ı denemeye kalkamayız. Neuzubillah. Pahalı bir iş olur bu. Allah iman edilmek içindir. Denenmek için değildir. Bakalım tutacak mı? Diyemeyiz.